Buralar sert. Buralar komple sert malzemeler var. İnip binmesi zor değil ama arkası koltuk geride olduğu için biraz dar gibi gözükebilir fakat yeterince mesafe var. Baş mesafesinde de herhangi bir sorun yok. Burada U S B çıkışımız mevcut. Kol dayaması yok ama deri koltuk kalitesi yeterli kalitede. Şimdi gelin ön kısmı göstereyim. Yan cepler bu şekilde, su vesaire her türlü ihtiyacınızı görebilir. Anahtarsız giriş. Harici olarak kanalda bizim, e, ayrıntılı beş yüz X testimiz de mevcut. Bu linkin altına ben yorumlar kısmına bırakacağım. Eğer bir üç beş yüz X'i daha ayrıntılı görmek isterseniz o testi sizi izlemeye beklerim. Çünkü biz orada sürüş testi, tanıtım vesaire her türlü içeriğini anlatmıştık aracın. Ben o yorumlar kısmının en üstüne bırakacağım. Kapı üstleri sert ama kolumuz dayadığımız kısımlarda deri kalitesi gayet iyi. Gördüğünüz gibi tuşlar vesaire gayet güzel. Dörtlü tuşları, klima butonları, bunlar bizim zaten Alfa, Egea grubundan tanıdığımız üniteler. Onun harici park sensörü iptal, çift U S B, otomatik şanzıman, park freni. Burada da yeterince derin ama altı sert kaplı olan kol dayamamız mevcut. Bu ileri geride ayarlanıyor arkadaşlar. Onun harici torpidosu yeterli boyutta.
Burada da arkadaşlar torpidosu, üst torpidosu mevcut. Onun harici güneşlikleri vesaire de bu şekilde. Aydınlatma yok ama gayet geniş. Evet, karartmalı aynası da otomatik karartma aynası da mevcut. Göstergeleri de bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.